Aşağıda boyu 450 cm olan Türk bayrağının iki farklı konumu gösterilmiştir. Türk bayrağı şekil 1'deki gibi yatay konumda asıldığında sağdan ve soldan 225 cm boşluk kalıyor. Şekil 2'deki gibi dikey konumda asıldığında ise bayrağın uzun kenarının uzunluğunun duvarın kısa kenarının uzunluğuna eşit olduğu görülüyor. Buna göre duvarın çevresi kaç metredir? Bize verilen uzunluklar santimetre, bizden istenen uzunluk metre. Buna dikkat edelim. Şekil 1'e göre baktığımızda buradaki kenar uzunluğu 450 santimetre, duvarın uzun kenar uzunluğu 225, 225 ve 450 topladığımızda 900 santimetre oluyor. Şekil 2'ye göre baktığımızda duvarın kısa kenar uzunluğu ile bayrağın boyu eşit 450 santimetre oluyor. Dolayısıyla duvarın çevresi için 2 tane 450 artı 2 tane 900, 2 tane 450 900 santimetre, 2 tane 900 1800 santimetre topladığımızda 2700 santimetre olarak duvarın çevresi bulunur. 1 metre 100 santimetre olduğu için 2700'ü 100'e böldüğümüzde 27 metre olarak duvarın çevresi bulunur. Cevabımız D. Geometri tahtası bir zemin üzerine eşit aralıklarla yerleştirilmiş çivilerden oluşur. Aşağıda verilen geometri tahtası üzerinde A, B, C ve D noktalarında bulunan çivilere geçirilen lastik ile dikdörtgen oluşturulmuştur. Buna göre oluşturulan bu dikdörtgenin alanı kaç birim karedir? Bize verilen dikdörtgenin alanını bulabilmek için iki kenar uzunluğunu çarpmamız gerekiyor. AD yani kısa kenar uzunluğu dikdörtgenin 1, 2, 3, 4, 5 birim. Uzun kenar uzunluğu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim. Dolayısıyla alanımız 5 çarpı 7'den 35 birim kare olarak alan bulunuyor. Cevabımız C. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Birinci ifademiz kare özel bir dikdörtgendir. Karenin dört kenar uzunluğu birbirine eşit ve dört kenar uzunluğu birbirine dik olduğu için kare bir dikdörtgendir ve dört kenar uzunluğu birbirine eşit olduğu için de özel bir dikdörtgendir. Birinci ifademiz doğru. İkinci, çevre uzunlukları eşit olan dikdörtgenlerin alanları her zaman eşittir demiş. Çevre uzunlukları 1 artı mesela 5'ten kısa kenar 1, uzun kenar 5.
Çevre uzunluğu 12 cm. Alanı 1 çarpı 5'ten 5 santimetre kare olsun. Kısa kenar uzunluğu 2, uzun kenar uzunluğu 4. 2 artı 4'ten 6, 2 katı çevre uzunluğu 12. Alanı ise 2 çarpı 4'ten 8 santimetre kare oluyor. Dolayısıyla çevre uzunlukları eşit olan dikdörtgenlerin alanları her zaman birbirine eşit olamaz. 2 yanlış. Dikdörtgenlerin çevre uzunlukları kısa kenar uzunluğu ile uzun kenar uzunluğunun çarpımına değil toplamının iki katına eşit, çarparsak alanı veriyor bize. Onun için üçüncü ifademiz yanlış. Doğru olan ifade yalnız 1. Cevabımız A. Dikdörtgen şeklinde olan farklı renklerdeki muşambaların kenar uzunlukları ve satış fiyatları aşağıda gösterilmiştir. Buna göre hangi renk muşambanın metrekare fiyatı en azdır? Bize verilen dikdörtgen şeklinde farklı renklerde muşambalar var. Bunların kenar uzunluklarını ve satış fiyatlarını biliyoruz. Bizden istenen hangi renk muşambanın metrekare fiyatının en az olduğu. Mavi 3 çarpı 2'den 6 metrekare. 6 metrekaresi 150 TL ise 150'yi 6'ya böldüğümüzde 1 metrekaresi 25 TL oluyor. Mor 3 çarpı 1'den 3 metrekare. 81'i 3 metrekareye böldüğümüzde 1 metrekaresi 27 TL. Sarı 3 çarpı 3'ten 9 metrekare. 234'ü 9'a böldüğümüzde 18, 54, 26 TL 1 metrekaresi. Kırmızı 2 çarpı 2'den 4 metrekare. 112'yi 4'e böldüğümüzde 1 metrekaresi 28 TL oluyor. Dolayısıyla metrekare fiyatı en az olan 25 TL ile mavi muşamba. Cevabımız A. Aşağıda şekil 1'de kısa kenar uzunluğu 15 cm, uzun kenar uzunluğu 22 cm olan dikdörtgen şeklinde bir karton verilmiştir. Bu kartondan bir kenar uzunluğu 8 cm olan eşkenar üçgen biçimdeki özdeş iki karton parçası şekil 2'lik gibi kesilip atılıyor. Buna göre kalan kartonun çevre uzunluğu kaç santimetredir? Bize verilen şekil 1'de kısa kenar uzunluğu 15 cm, uzun kenar uzunluğu 22 cm olan dikdörtgen şekli bir karton var. Bu kartondan bir kenar uzunluğu 8 cm olan eşkenar üçgen biçiminde özdeş iki karton parçası kesilip atılıyor. Bizden istenen kalan kartonun çevre uzunluğunun kaç santimetre olduğu. Burada kenar uzunluğunda bir değişme yok. 15 santimetre. Burası 8 santimetre. Burası 8 santimetre. Buraya kalan uzunluk 22'den 8'i çıkardığımızda 14 santimetre. Burası 8 santimetre. Burası 8 santimetre. Aynı şekilde buraya kalan uzunluk 14 santimetre ve burası 15 santimetre. Çevre uzunluğu bulmak için 15, 15 daha 30 santimetre, 14, 14 daha 28 santimetre, 1, 2, 3, 4 tane 8'den 32 santimetre de buradan geliyor. Toplam çevre uzunluğu 10, bir de elde var 9, 90 santimetre kalan kartonun çevre uzunluğu. Cevabımız A.
Üst yüzeyi dikdörtgen şekli olan sehpaların üst yüzeylerinin kenar uzunlukları aşağıda gösterilmiştir. Yaman bu sehpalardan üst yüzeyin çevresi en büyük olanı, Ertuğrul ise üst yüzeyin alanı en büyük olanı almıştır. Buna göre Yaman ve Ertuğrul'un aldığı sehpalar aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bize verilen dikdörtgen şeklinde sehpalar var. Yaman bu sehpalardan üst yüzeyin çevresi en büyük olanı, Ertuğrul ise üst yüzeyin alanı en büyük olanı almış. Bizden istenen Yaman ve Ertuğrul'un aldığı sehpaların hangisinde doğru verildiği. Öncelikle sehpaların çevre uzunluğunu bulalım. K sehpası bir kenar uzunluğu 25 cm olan kare. Dolayısıyla 4 çarpı 25'ten çevre uzunluğu karenin 100 cm. L sehpası kısa kenarı 15, uzun kenarı 40. Topladığımızda 55, iki katını aldığımızda 110 cm. M sehpası kısa kenarı 20, uzun kenarı 30, topladığımızda 50, iki katını aldığımızda 100 cm. N sehpası kısa kenarı 20, uzun kenarı 25, topladığımızda 45, iki katını aldığımızda çevre 90 cm. Çevresi en büyük olan 110 cm ile L, yani Yaman L sehpasını alıyor. Alanı en büyük olan için 20 çarpı 25'ten K sehpası pardon 25 çarpı 25'ten alanı 625 santimetre kare olur. L sehpası için 15 çarpı 40'tan 600 santimetre kare olur. 30 çarpı 20'den M sehpası 600 santimetre kare olur. 20 çarpı 25'ten N sehpası 500 santimetre kare. Alanı en büyük olan da K. Dolayısıyla Yaman L Ertuğrul K sehpası, cevabımız B.
Aşağıda kare biçimindeki bir parkın A ve D köşelerinde bulunan tavşan ile kaplumbağanın konumları gösterilmiştir. D köşesinde bulunan kaplumbağa parkın çevresinden ok yönünde sabit hızla saatte 100 metre ilerleyerek 3 saatte C köşesine ulaşıyor. A köşesinde bulunan tavşan ise ok yönünde sabit hızla parkın çevresinde 500 metre ilerledikten sonra duruyor. Buna göre tavşanın en son durduğu yerin konumu ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Bize verilen kare biçiminde bir park var. Bu parkın A ve D köşelerinde bulunan tavşan ile kaplumbağanın konumları gösterilmiş. D köşesinde bulunan kaplumbağa ok yönünde sabit hızla saatte 100 metre ilerleyerek 3 saatte C köşesine ulaşıyor. Saatte 100 metre ilerlerse 3 saatte 3 çarpı 100'den 300 metre yol alır. Yani karenin bir kenar uzunluğu 300 metre olarak bulunuyor. A köşesinde bulunan tavşan ise ok yönünde sabit hızla parkın çevresinde 500 metre ilerledikten sonra duruyor. Buradan buraya geldi. Bir kenar uzunluğu 300 metre olduğu için 300 metre yol aldı B'ye kadar. 500 metre yol aldığında dolayısıyla 600 olmadı. Buraya gelseydi 600 olacaktı. 500 metre yol aldığında burada kalıyor. Yani B ile C noktası arasında kalmıştır. Cevabımız B. Aşağıda kareli kağıt üzerinde verilen dikdörtgenin çevresinin uzunluğu 40 santimetredir. Buna göre bu dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Bize verilen kareli kağıt üzerindeki dikdörtgenin çevre uzunluğu 40 santimetre. Bizden istenen bu dikdörtgenin alanının kaç santimetre kare olduğu. Kareli kağıt üzerinde baktığımızda dikdörtgenin çevresinde eş karelerin kenar uzunluğundan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane var. 10 tanesinin uzunluğu 40 santimetre. 40'ı 10'a böldüğümüzde bir tanesinin uzunluğu 4 santimetre olur. Dolayısıyla oluşturulan dikdörtgenin kısa kenarı 4 artı 4'ten 8 santimetre, uzun kenarı 3 tane 4'ten 12 santimetre, alanımız 8 çarpı 12'den 96 santimetre kare olarak bulunur. Cevabımız A. Alanı 72 santimetre kare olan bir dikdörtgenin santimetre cinsinden kısa kenarın uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olamaz? Dikdörtgende alan verilmiş. Dolayısıyla bir dikdörtgenin alanı kısa kenar ile uzun kenarın çarpımı olarak bulduğumuza göre iki kenarı çarptığımızda 72'yi verecek bize. 1 çarpı 72, 2 çarpı 36, 3 çarpı 24, 4 çarpı 18, 5 yok, 6 çarpı 12, 7 yok, 8 çarpı 9. Yani kısa kenar 8 olabilir, 6 olabilir, 4 olabilir ama kısa kenar 9 olamaz. Cevabımız D. Dikdörtgen şeklinde ayrılmış parsellerin kenar uzunlukları ve bu parsellerde yaşayan kişi sayısı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre hangi parselde kişi başına düşen yaşama alanı en fazladır? Tablo parsellerin kenar uzunlukları ve parsellerde yaşayan kişi sayısını veriyor. Bizden istenen kişi başına düşen yaşama alanının en fazla hangi parselde olduğu. A parseline baktığımızda toplam alan 80 çarpı 90'dan 7200, 7200'ü 60'a böldüğümüzde birer sıfırı sadeleştirelim. Kişi başına 120 metrekarelik alan düşüyor. B şıkkı B parselinde kısa kenar uzunluğu 40, uzun kenar uzunluğu 120, 40 çarpı 120'den 12 ile 4 çarparsam 48, yanına 2 sıfır eklediğimizde 4800, 30'a böldüğümüzde kişi başı 160. C parselinde 40 kısa kenar, 90 uzun kenar çarptığımızda 3600, 40'a böldüğümüzde 90 düşüyor. D parselinde 20 çarpı 30 600, 640'a böldüğümüzde 15 düşüyor. En fazla düşen 160 ile B, cevabımız B. Aşağıda birim kareli zemin üzerine çizilmiş 4 tane dikdörtgen verilmiştir. Bu dikdörtgenler içlerine yazılan harflerle isimlendirilmiştir. Bu dikdörtgenlerin isimleri soldan sağa doğru sırasıyla alanı en küçük olandan başlanarak yan yana yazılacaktır. Buna göre son durumda aşağıdaki kelimelerden hangisi oluşur? Bize verilen birim kareli zemin üzerine çizilmiş 4 tane dikdörtgen var. Bu dikdörtgenler içine yazılan harflerle isimlendirilmiş. Dikdörtgenlerin isimleri soldan sağa doğru sırasıyla alanı en küçük olandan başlanarak yan yana yazılacak. K dikdörtgenin alanı 1, 2, 3 birim burası. 1, 2, 3, 4, 5 birim burası. 3 kere 5'ten 15 birim kare. A dikdörtgeni 1, 2 birim burası. 1, 2, 3, 4 birim burası. 8 birim kare. Ç dikdörtgeni 3 birim burası. 3 birim burası. 9 birim kare. 1, 2, 3. I dikdörtgeni için 3 birim burası. 1, 2, 3, 4 birim burası. Alan 12 birim kare. Alanı en küçük olan A.
Sonra 9 ile Ç, sonra 12 ile I, en büyük olan 15 ile K. Yani kelimemiz açık oluyor. Cevabımız C. Aşağıdaki noktalı zemindeki birinci şeklin çevresi 76 santimetredir. Buna göre ikinci şeklin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Noktalı zeminde verilen birinci şeklin çevresi 76 santimetre. Ardışık iki nokta arası eşit uzunlukta. Uzunluklara baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38 tane kenarı var. 38 tanesinin kenar uzunluğu 76 cm ise bir tanesi için 76'yı 38'e böldüğümüzde ardışık iki nokta arasındaki uzaklık 2 cm olarak bulunur. Şekil 2'ye baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 40 tane kenar var. 40 çarpı 2 santimetreden şeklin çevresi 80 santimetre olarak bulunur. Cevabımız C.
Aşağıdakilerden hangisi kenar uzunlukları santimetre cinsinden 3'ten büyük bir doğal sayı olan dikdörtgenin alanı olamaz? Dikdörtgende alan iki kenar uzunluğunun çarpımı olarak bulunuyor. Bizden istenen hangisi kenar uzunlukları santimetre cinsinden 3'ten büyük bir doğal sayı olan dikdörtgen olamaz, bunu bulmamızı istemiş. Alanı 24 santimetre kare olursa 3'ten büyük olarak 4 çarpı 6 olarak bulabiliriz kenar uzunluklarını. Alanı 36 santimetre kare olursa 4 çarpı 9 olarak bulabiliriz 3'ten büyük olarak. Alan 64 santimetre kare olursa 4 çarpı 16 olabilir. X de 3'ten büyük. Ama alanı 51 santimetre kare olursa 1'e 51 ya da 3'e 17. İkisinde de tüm kenar uzunlukları 3'ten büyük olmadığı için bu olamaz. Cevabımız C. Çevresinin uzunluğu 30 cm olan dikdörtgen şeklindeki bir kağıt parçasının kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu kağıt parçasının santimetre kare cinsinden bir yüzünün alanı olamaz? Bize verilen bilgiye göre çevre uzunluğu 30 cm olan dikdörtgen şeklinde bir kağıt parçamız var. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı. Bizden istenen aşağıdakilerden hangisi bu kağıt parçasının santimetre kare cinsinden bir yüzünün alanı olamaz? Dikdörtgende çevre uzunluğu iki kenar uzunluğunun toplamının iki katı olarak bulunabilir. Çünkü karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit.
İki kenar uzunluğunun toplamı 30'un yarısı 15 olarak bulunabilir. Yani kısa artı uzun kenar eşittir 15. Kısa kenar 1 ise uzun kenar 14. Kısa kenar 2 ise uzun kenar 13. Kısa kenar 3 ise uzun kenar 12. Kısa kenar 4 ise uzun kenar 11. Kısa kenar 5 ise uzun kenar 10. Kısa kenar 6 ise uzun kenar 9. Kısa kenar 7 ise uzun kenar 8 olabilir. 1 çarpı 14'ten alan 14 santimetre kare olabilir. 2 çarpı 13'ten alan 26 santimetre kare olabilir. 3 çarpı 12'den alan 36 santimetre kare olabilir. 4 çarpı 11'den alan 44 santimetre kare olabilir. 5 çarpı 10'dan alan 50 santimetre kare olabilir. 6 çarpı 9'dan alan 54 santimetre kare olabilir. 7 çarpı 8'den alan 56 santimetre kare olabilir. 56, 50 ve 36 oluyor. 40 santimetre kare olamaz. Cevabımız B. Bülent Bey alanı 1750 metrekare olan dikdörtgen şeklindeki arsasına dikdörtgen şeklinde besi damı yani büyükbaş hayvan ahırı yaptırmak istiyor. Buna göre aşağıdaki besi damlarından hangisi Bülent Bey'in arsasına kesinlikle sığmaz? Bize verilen bilgiye göre dikdörtgen şeklindeki arsanın alanı 1750 metrekare. Bu arsanın içine besi damı yapılacak. Bizden istenen aşağıdaki besi damlarından hangisi bu arsaya kesinlikle sığmaz? Besi damının alanı 1750 metrekareden küçük olması lazım sığabilmesi için. A şıkkında kenar uzunlukları 40 olarak verilmiş. Dolayısıyla 40 çarpı 40'tan bunlar santimetre değil metre olacak. 40 çarpı 40'tan 1600 metrekare bu olabilir. 80 metre 20 metre, 80 çarpı 20'den 1600 metrekare olabilir. 40 çarpı 30'dan 1200 metrekare olabilir. 60 metre 30 metre, 60 çarpı 30'dan 1800 metrekare olamaz. Çünkü alanı 1750'den büyük oluyor. Bu sığmaz. Cevabımız D.